Ekrandaki devreyi beraberce çizelim. İSİS TEMRİN dokuz. Devremize baktığımızda bir tane bataryamız var. Direncimiz var. Kondansatörümüz var. Kutuplu kondansatör. Buton var. B C iki yüz otuz sekiz transistör ve bir tane de lambamız var. Temrinimizin isminin belirtildiği yazımız, aşağıda da adımız, soyadımız, okul numaramız ve işin adı zaman gecikme ile çalışan devre, turn on devre yazıları var. Şimdi bunlar için şuradaki elemanlarımızı sırasıyla çağırıyoruz. Pick Device penceresinin açılması için P aracını tıkladık. Açılan pencereden Keyboard'a battery yazıyoruz. Battery aktifi farenin sol tuşuyla çift tıklayarak kullanıcı kütüphanesine ekledik. Yine direncimiz var. Minres yirmi K. Hemen yazıyoruz. Evet, Minres yirmi K. Sol çift tıklıyoruz. Kondansatörümüz var. Hemen C A P L H C A P tire L H yazıyoruz. Kullanıcı kütüphanesine ekledik. Butonumuz var. Buton. B C iki yüz otuz sekiz transistör B C iki yüz otuz sekiz transistörümüz ve son olarak bir tane de lambamız var. Lambamızı da ekledik ve Pick Device penceresini kapatıyoruz. Hemen devremizi kurmak için daha büyük gözüksün diye çalışma alanını zoomluyorum. Bataryamızı alıyoruz. Şuraya koyuyoruz. Hemen direncimi alıyorum. Direncin yönünü ayarlamam gerekiyor. Hemen şöyle. Şunu da büyüteyim. Direnci seçtim. Yönlendirme sağa doğru doksan derece çevirdim. Ve direnci şuraya şöyle yerleştirdim. Hemen onun tam karşısına Kondansatörümüzü şöyle yerleştiriyoruz. Ve kondansatörün karşısına butonu yerleştiriyorum. Transistörü B C iki yüz otuz sekiz transistörümü alıyorum. Şöyle sola doğru çevirdim ve getirdim şuraya. Şöyle koydum. Son olarak lambayı aldım. Transistörün şu bacağına bağlanacağı için şöyle yerleştirdim. Şimdi sıra geldi eleman bacakları arasındaki bağlantıları yapmaya. Hemen eleman ucuna gittim. Tıkladım, bağlandı, getirdim. Öteki elemanın ucuna bağlandı. Bu eleman ucundan tıkladım. Buraya bağlantıyı yaptım. Buradan buraya ve kaynağımızın eksi ucundan B C iki yüz otuz sekiz transistörümüzün bu ucuna, base ucunu şuraya bağlıyoruz. Butonumuzu şöyle bağlıyoruz. Kondansatörümüzün boşta kalan bu ucunu buraya, butonumuzu da buraya bağlıyoruz. Lambamızı boşta kalan ucuyla transistörümüzün bu ucunu bağladıktan sonra devre tarafı tamam. Değerlere bakıyoruz. yirmi K, şu iki bin iki yüz mikrofarad olacak. Üzerinde sağ tıklıyorum. Açılan menüden Edit Properties'i tıklıyorum. Ve buradan kapasitans yazan yere iki bin iki yüz mikrofarad yazıp Enter'a basıyorum. Lambam on iki voltluk, kaynağım on iki voltluk. Hemen simülasyonumuzu bir çalıştıralım. Lambamız yanıyor. Butona bastım, lamba söndü. Bekliyoruz. Ve bir süre sonra yandı. Bu süreyi değiştirmek için direncin değerini veya kondansatörün değerini değiştirerek mesela iki bin iki yüz değil de dört bin iki yüz olsun. Süre şimdi biraz daha uzamış olacak. Hemen butona basıp resetliyorum. Lambam söndü. Gecikmeli olarak yanacak. Bekliyoruz. Bir süre sonra yanmaya başlayacak ve yandı. Evet, simülasyonumuzu durdurup yazılarımızı yazacağız. Şu yukarıya yazı yazmak için yazı aracını text modu tıkladım. Yazımızı buraya yazacağımız için burayı tıklıyorum. Açılan pencerede yazımın büyüklüğünü sıfır nokta beş olarak belirliyorum. Yazımın rengini de şuradan kırmızı seçtim. Buraya İSİS TEMRİN dokuz yazacağım.
Ve OK tıklıyorum. Yazının yerini ayarlamak için yazı üzerinde sağ tıklıyorum. Drag Object tıklıyorum ve yazıyı şöyle yukarı doğru çekerek uygun bir yere bırakıyorum. Hemen aşağıda şu alta bir dikdörtgen çizeceğim. Dikdörtgen aracını şuradan tıklıyorum ve çalışma alanında dikdörtgen çizeceğim yerde bir defa tıkladıktan sonra bırakıp bir daha farenin sol tuşunu basılı tutarak çapraz olarak çekip dikdörtgenin oluşmasını sağlıyorum. Yazı yazma moduna girdim. Buraya yazı yazacağım, tıkladım. Yazımın ebatlarını burada biraz daha küçültüyorum. sıfır nokta üç olarak değiştiriyorum. Yazının rengini mavi olarak belirleyip yazıyı yazıyorum. Ad, soyad, okul numarası. Yakup Kutlu bin dört yüz elli üç yazdım. OK dedim. Yazım geldi buraya. Tekrar yazı yazmaya, şu e, işin adını yazmaya devam etmek için bir daha farenin sol tuşunu tıkladım. Bu yazının da ebatlarını sıfır nokta iki yapalım. Rengimiz bu da mavi olsun. Ve buraya dokuz tire zaman gecikmeyle çalışan devre parantez açtık. Turn on ve parantezimizi kapattık. OK dedik. Yazımız geldi. Yazılarımızın yerlerini ayarlamak için yazının üzerinde sağ tıklıyorum. Açılan menüden Drag Object'i tıklayarak yazının yerini ayarlıyorum. Öbür yazı üzerinde sağ tıkladım. Drag Object'i tıkladım ve yazıyı uygun bir yere bu şekilde yerleştirdikten sonra Select modu buradan seçili hale getiriyorum. Dikdörtgen üzerine gelip el şeklini aldığında fare sol tuşunu tıklıyorum ve dikdörtgeni seçili hale getiriyorum. Dikdörtgen üzerindeki köşelerde ve çizgilerin ortalarındaki siyah kutucukların üzerinden tutarak farenin sol tuşuyla basılı tutarak hareket ettirdiğimde sağa sola yukarı aşağıya dikdörtgenin ayarlarını yaparak işlemi bitirmiş oluyorum. Böylece bu temrini de bu şekilde tamamlamış olduk. İSİS temrin dokuz, adımız, soyadımız ve E, işin adı zaman gecikmeyle çalışan devre. Bu yazıyı biraz daha şöyle sağa doğru çekerek ortalayabiliriz. Ve simülasyonumuzu çalıştırdığımızda butona basıyoruz, zamanı sıfırlıyoruz, lambamız sönük, gecikmeli olarak yanacak. Bekliyoruz ve yandı lambamız gecikmeli olarak yanmış olur. Her butona bastığımızda zaman e, yeniden başlamış olacak. Burada zaman gecikmesini sağlayan e, elemanlarımız R bir direnci ve C bir kondansatörü. Butona bastığımızda C bir kondansatörünü deşarj etmiş oluyoruz ve C bir kondansatörü butonu bıraktığımızda şarj olmaya başlıyor. Şarj olana kadar lambamız yanmıyor. Şarj olduktan sonra transistörümüzün base'ini tetiklediği için transistörümüz iletime geçiyor ve lambamız yanmaya başlıyor. Dolayısıyla kondansatörümüzün kapasitesi büyüdükçe şarj olma süresi uzayacaktır. Dolayısıyla lambanın gecikmeli yanma süresi de uzamış olacaktır. Aynı şekilde R bir direncimizin değerini de büyüttüğümüzde e, kondansatörün şarj süresi uzayacağından dolayı lambanın e, yanma gecikmesi de süre olarak uzamış olacaktır. Evet, bir temrini daha burada bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki temrin çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça